Bunların hangisi oruç hangisi değil anlayamıyorum ki ben ya. Hangisine salça olacağız şimdi biz? Bir bakalım. Kurumuş dudaklar, açlık sebebiyle sinirden kırışmış kaş ortası, sigarasızlıktan titreyen sağ el ve sahura kalkamama korkusuyla uyumamış kızarık bir çift göz. Kesinlikle oruç.
Ya <laughs> layık be o. Oruç tutar mı hiç? Pardon bakar mısın? Ne var lan? Ne var? Oruç ağzı adamı sinir etmeyin vallahi bak tutmuyorsunuz tutana bari saygınız olsun adamı dinden imandan.
Mesela şurada oturan çocuk. Oruçlu birine göre fazla enerjik. Gözleri fıldır fıldır. Çevresindekilere karşı sevgi dolu. Ve bingo, kot pantolonundan belli olan sigara paketi. Kesinlikle oruç değil. Kesin değil mi bu arada? Kesin kesin, git azarla yürü. O zaman ben gideyim de şunu birazcık kınayım. Oğlum sen utanmıyor musun lan oruç tutmamaya lan? Genç adamsın, sağlığın sıhhatin yerinde. Benim 85 yaşındaki dedemde kalp var, şeker var, tansiyon var. O adam tutuyor, sen tutmuyorsun. Hiç utanmıyor musun lan? Ey gençlik nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun gençlik? Ey sana diyorum lan!
Oh! Bu beni iftara.
Gizem, sana gül aldım.
Aa, keşke onu alacağım parayla bir yardım kuruluşuna bağış yapsaydım. Daha iyi olmaz mıydı?
Ne bileyim ben, kızlar böyle şeyleri sever diye şey yapmıştım.
Kız mı? Kız babandır. Kadın diyeceksin, o çiçeği de götüne sok.
Doğru, haklısın. Ben de işte sabah spora gittim. 5 kilometre falan koştum.
İki rekat namaz kıl desek kılmazsın ama.
Yok ya, ben kılarım yani arada da olsa. Yani herkes kılmalı.
Ben ateistim, ben niye kılıyorum? Ateistler bu dünyanın gerçeğidir. Bu ülke sizin gibiler yüzünden gelişmiyor.
Evet, yine birilerini memnun edemedik galiba, değil mi?
Atatürk sen insanları memnun edemediye kurtarmadı bu ülkeyi salak.
Pardon, ben bir su alabilir miyim acaba? Hap içeceğim de.
Bak kardeşim, benim karşımda ilaç içiyorsun, benim canım hap çekiyor. Şu an oruçlu olmasaydım iki kutu aspirini gömmüştüm, birazcık saygınız olsun.
Su da çeşme suyu herhalde ya.
Çeşme Suyu Sevenler Derneği olarak seni kınıyorum. Senin gibi marka köpekleri yüzünden çeşme suyu sevenler hor görülüyor, eziliyor bu ülkede. Haklı. O suyun da bunun için kurtarmadı bu ülkeyi.
Atatürk Al işte, intihar etti. Allah'ın verdiği canı sadece ve sadece Allah alır. Bilmiyor işte. Dinsiz.
Aşkım, bizim bu karşı komşu Melisa var ya. Ona korona bulaşmış, görüştüğü herkesi karantinaya alıyorlar.
O zaman benim de karantinaya girmem lazım.
Neden?
Bugün günlerden dünün aynısı. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Şu maskeyi internetten aldım. Şu kulağa geçecek kısımlarını ipten yapmışlar. Lastikten değil. Tamam mı? Neden lastikten yapmaları gerektiğini şimdi bir sonraki story'de göstereceğim. Kulaklar... <laughs> Harry Potter'daki Dobby'ye döndüm ya.
Ben yıllarca arkadaşlarıma evliliğin ne kadar kötü bir şey olduğunu, evlenen arkadaşlarımın ne kadar mutsuz olduğunu, evlenecek olan arkadaşlarıma sürekli ama sürekli izah ettim. Ama hiçbiri beni anlamadı. Şu an ülkedeki herkes ne diyor? Ne diyor? Evde kal diyor. Ve ben doğru olanı yaptım, evde kaldım.
Kanka hangisine bulaşalım bunların? Koronaya farkındalık yaratmak için kankam Buse'ye meydan okuyorum. Meydan okumanı kabul ediyorum kanka. Ben de popomda tuvalet kağıdı döndüreceğim.
Oo, korkudan elim ayağım titriyor şu an.
Ben şu götünde döndürene bulaşıyorum kardeşim, sen öteki salağa bulaş. S.A. Korona! Korona geldi, korona! Abi Allah rızası için bana bulaşma. Bu tuvalet kağıdı sektiren salak sevgilisinden ayrılmış 7/24 sigara içiyor, ben zaten pertim. Karantinadayız diye işten de çıkardılar. Gel biraderim bana bulaş. Bu fakir 3 gündür yemek yemiyor. Virüs de olsun bari bir şey girsin mideye.
Bu çocuk akciğer olsa bulaşırdın değil mi? Ama bu çocuk karaciğer. O yüzden ona bulaş.
Canım apandiste bulaş, apandiste. Vallahi 10 gündür evdeyiz zaten, bana hiç bulaşmayın. Sıkıntıdan patlayacağım şimdi ha. Bu IŞİD'li de iyice başımıza canlı bomba kesildi.
Nasıl organ şakası? Bum.
<coughs> Bak yine içiyor, görüyor musun? Garibanın yüzü gülür mü be? Tamam Allah aşkına tamam. Dert dinlemekten ben korona alacağım şimdi. Allah belanızı versin sizi.
Allahu Ekber. Şaka lan şaka. Kanka oğlum ben sana bir şey itiraf edeceğim lan. Vallahi ben de sana edeceğim. Oğlum ben korona kaptım lan herhalde.
Vallahi ben de kaptım herhalde.
Bende böyle birkaç gündür kuru öksürük var.
Allah çarpsın bende de.
Bak böyle. <coughs> O kadar da tut pekmezi içtik. Ulan yarasanın çorbası mı içilir be? Başka ne belirtisi varmış lan bunun?
Yüksek ateş diyor.
Bende yok.
Bende var.
Lan! Öte dur lan. Vallahi atarım bak kumandayı kafana.
Yok yok yok. Nefes darlığı yazıyor. Bak benim nefes darlığı yok.
Bende var.
Lan! Öte dur lan. Vallahi vururum bak. Hain! Vatan haini! Bak böbrek bölgesinde ağrı falan yazıyor. Bende böbrek bölgesinde ağrı falan yok.
He. Psikolojik o zaman.
Aynen öyle ya.
Şu an güzel oluyor yani. Ama çok gereksiz bir şeymiş. Muazzam gereksiz bir şeymiş.